İlk bölümde merak ettiğimiz bir şey vardı. Bu tren suyun altından geçerken mahsur kalmış bir kişiyi görüyorduk. Bakalım onu kurtarabilecek miyim? Şu anda rastgele dizdim ve onayla diyorum. Eksik yıldız alacağım. Önemli değil. Zaten öncekinde tamamlamıştım. Hemen buradan geçerken şunu almaya çalışıyorum. Alamadım. Tutuluyor muydu böyle? Tutulmuyordu ki. Bir kere daha deneyeceğim. Yolcuları rastgele diziyorum valla var ya. Birazdan kavga çıkacak bu <gülüyor> trende. <gülüyor> biri diyor ağır kokuyor. Biri diyor odaklanamıyorum. Kitap okuyamıyorum. Kimse beni dinlemiyor. Şuna bakar mısınız? Neyse ben kendim odaklanacağım. Şimdi onu yak yakalamaya çalışacağım. Bakın burada tutamıyorum kimseyi ama şunu abi tutulmuyor tutulmuyor arkadaşlar olmuyor. Neyse biz devam edelim bölümümüze. Yeni şehrimiz Londra olacak. Hemen şöyle arabadan başlayalım bakalım. Ve burada tekrardan Nat karşımıza geliyor. Demek burası Londra. Evet Nat hoş geldin Londra'ya ve bakalım oyuncu arkadaşını bulabilecek misin? Val Luca'nın bu film sektörü partisine gideceğini söylemiştim. Evet doğru. Alexis'in beni gizlice içeri sokması ne büyük incelik. Aha Alexis yardım ediyor. Acaba bu bölümde Alexis'i görür müyüz? Çünkü önceki bölümde göremedik. Şimdi Nat cam kenarını istiyormuş. Seni buraya koyalım o zaman. Burada konuşmak isteyen birileri var. Deri yüksek sesli müziğe katlanamıyormuş. Şurada dursun o zaman. Maku da buraya gelsin. Bundan sohbet etsin. Müzik dinleyenleri de ben şuraya koymak istiyorum. Şöyle. Bu da yüksek sesli müzik dinlesin. Tony de şurada olsun. Ama aracın gidiş yönüne doğru oturmak istediği için bunların yerini değiştireceğiz şimdi. Kesin olarak bunlar burada olacak. Doğru mu hocam? Doğru. Nuts buraya. Sohbet etmek isteyenler buraya. Bunlar ne diyor? Gevezeliğe katlanamıyorum. Tam şurada duracaksın. Gevezelik oraya gelmiyor. Yüksek sesli müziğe katlanamıyorum. Bunlar orayı etkilemiyor sen de buraya geliyorsun uyumak istiyorum dediği için sen de buraya geliyorsun ama uyuyamıyorsun maalesef şurada uyu şöyle olsa Tamam mükemmel oldu. Sonraki seviye değilim. Bakalım ne geldi? Gene bizim parti mi? Luca çok fazla parfüm sıktım. Dans etmek istemiyorum diyor. Luca sen gel otur o zaman. Bu Luca bizim ünlü olan değil miydi ya? Aa Luca burada harbiden şey yok. Nat yok. Nat umarım buraya gelir ya. 63 yıldız var çünkü. <laughs> Nat gelirse bunlarla buluşursa bakalım ne olacak? Laura dans etmek istemiyorum çok fazla parfüm sıktım. O zaman sen de buraya gel. Şu Luca'yı isteyen birisi var mı ya? Luca'yla oturmak istiyorum diyen birisi? Yok sanırım. Şu grubun üyelerini ben buraya koyayım. Bir bir tanesi yine bateri çalsın, bir tanesi mikrofonda şarkı söylesin, bir tanesi de piyano çalsın bakalım. Müzikler başladı. Bir saniye ya, şunu koysak buraya mesela. Bu müzik berbat diyor. <laughs> Yanlış kişiyi sahneye çıkardım. Ne olacak diye merak ettim. Mesela bu da şurada otursa sahneye çıkmam lazım diyor. Tamam tamam. Başarım geldi bu arada. Yanlış kişileri sahneye çıkart diye. Ben de böyle bir şey var mıdır diye denemek istedim açıkçası. Şimdi parfüm sıkan başka birisi var mı ya? Arkadaşlarımla olmak istiyorum diyor Jordi için. Jordi o zaman sizi de ben böyle koyacağım. Ama bu dans etmek istiyorum diyor. Ha, o zaman şurada dans et. Şöyle ortada ol. Sonra sen de buraya gel. Çok fazla parfüm sıkan buraya gelsin. Sonra sen de buraya gel. Yan yana mısınız? Ağır mı kokuyor? Oğlum senin arkadaşın ağır kokuyorsa ben ne yapayım? O zaman şöyle yapalım. Hatta şöyle yapalım. Olmadı mı? Hala kimde parfüm var birader? Bunun parfümü T orayı etkiliyor ya. Aa, bu arkadaş değil ki onlarla. Ya arkadaş grubu bunlar. Ben şunu şuraya koysam yüksek sesli müzik diyor mu demiyor. Tamam. Yüksek sesli müzik şuraları etkiliyor galiba. Ortaya etkilemiyor. Şimdi buraları parfümlü koymayacağız kesin olarak. Burada bir parfümlü daha var. Laura ile olmak istiyorum diyor. Gel bakalım buraya. Dans etmek istiyorum. Yüksek sesli müziğe katlanamıyorum. Gel bakayım buraya. Dans etmek istiyorum. Yüksek sesli müziğe katlanamıyorum. Yandık. Sen buraya gelsen. Aa tamam burayı da etkilemiyor yüksek sesli müzik. Dans etmek istiyorum çok fazla parfüm sıktım. O zaman sen de buraya gel. Ağır kokuyor dedi gene. O zaman şöyle yapacağız. Bunu bu tarafa koyacağız. Bunlar bu tarafa gelecek. Şöyle bir yer değişimine uğrayacaklar tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde mutlu oluyor. Parfüm kokusunu sevmiyorum dedi gene. Ulan burada gene parfümlü mü var? Şu kalmış. Dans etmek istiyorum diyor. Ben şu anda bir sürü kişi koydum buraya ya. Dans etmek istemeyen birisi var. Ya Jordi dans etmek istemiyor ama neden arkadaşlarıyla olmak zorunda ya bu? A bunlar dans etmek zorunda değil ki bu arada. Gelin abi siz ben neden bunları dans ettiriyorum? Şöyle yapalım. Tamam ya tamam. Sen de buraya gel. Oh sen de buraya gel. Olmadı. Gene yer değiştirelim. Sen de buraya gel. Sen de buraya gel. Kim yanlış oldu gene? Kim parfüm kokusunu sevmiyormuş. O yüzden sen aşağıya gel böyle olsun. Tamam. Birazcık burada düzensiz başladım. Çok fazla incelemedim kişileri. O yüzden bir tık sıkıntı yaşadım ama çözdüm. Ve Nat geldi. Luca ile olmak istiyorum diyor. Abi dur. Dur dur dur. Nat gel bakalım şu Luca'nın bir karşısına otur. Hatta şurası daha yakın ya. Şöyle otur tamam mı? Luca ile bir tanış bakalım. Bunlar muhtemelen bölüm sonunda yani bölüm geçtikten sonra tanışacaklar. Konuşacaklar. Diyalog gelecek. Ben devam edeyim. Corey ağır kokuları sevmiyormuş ava ile olmak istiyormuş. Kore o zaman sen şuraya gel. Üçlü grup var mı aramızdan? Üçlü grup yok ya. Burada dans etmek istemiyorum diyen bir Lorah var. Sen de buraya gel. Çok fazla parfüm sıkan biri var. Sen de buraya gel. Sen de buraya gel o zaman şimdi. Böyle tekrar devam edelim. Duş almayı unutmuş Laura. Sen buraya gel. Burada sıkıntı çıkarmıyorsun. Hopeller'in yakınında olmak istiyorum diyen birisi var. Seni direkt olarak buraya koyacağız. Oliver sen de buraya geleceksin. Parfüm kokusunu sevmiyorsun. Zaten parfüm yok. Son bir kişi dans etmek istiyorum diyor. Sen de buraya gel. Rahatsızlık veriyor musun? Veriyorsun. O zaman buraya gel. Tamamdır. Ah, Nat konuşuyor. Affedersiniz. Luka sizsiniz değil mi? Bakalım Luka ne diyecek? Luka'nın suratı asıldı ya. Baksana ağzını gözünü eğdi. Rahatsızlık verdiğim için kusura bakmayın. Bir dakikanızı alabilir miyim? Hadi bakalım Luka ne tepki vereceksin? Tanışıyor muyuz? Tanışmıyorsunuz tabii ki ve tanışmaya çalışıyor Nat şu anda Luka. Hayır ama sizinle tanışmak büyük onur. Ben de sizin gibi oyuncuyum ve eşkenar dörtgenim. <laughs> ben bunları altıgen zannetmişim ya eşkenar dörtgenmiş. Orada dur tatlım. Benim gibi mi? Söyle bakayım kaç filmde oynadın? Aha üstten görmeye başladı. Ama Nat da yeni oyuncu olmak istiyor. Filmde falan oynamadı ki. Şey henüz hiçbirinde oynamadım. Bu yüzden tavsiyenizi almak istemiştim. Bak normal bir şekilde yaklaşıyor ya. Bu, Luca neden üstten bakıyor bu Tavsiyem ne biliyor musun? Partilerde kimseyi rahatsız etme. Defol şimdi. Eyvah Nat'ın halini düşünemiyorum diyecektim. Nat gülüyor hala çok mutlu Nat. Adam seni reddetti kovdu lan. Bir şey diyecek mi? Aa tamam gitmediler. Bence bu muhabbet devam eder. Dans etmek istemiyorum. Victoria ile olmak istiyorum diyen bir Roshan. Roshan gel buraya. Victoria da burada. Sen de buraya gel. Mutlu musunuz? Harika. Şimdi bunları oturtacağız değil mi? Şuraya oturmak isteyen birisi çıkabilir aslında. Ağır koku yok. Teo hoparlörün yakınında olmak istiyormuş. Gel o zaman. Başka var mı hoparlörün yakınında olmak isteyen? Şu yüksek sesli müziği istemiyor. O yüzden sen de buraya gel. Kötü kokuları sevmiyorum diyor. Çok fazla parfüm sıktım diyor. Kötü koku şuraya etkiliyor. Ben buraya koyarsam yani olmaz. Aa buraya yok. Yani bunu buralara koyamam ya. Şunu deneyelim. Robert ile olmak istiyorum. Dans etmek istemiyorum diyor. Robert de burada. Yani gene birilerini şey yapacağız artık. Arkadaşlar dans ettireceğiz zorla. Şu ikisi kalksın bakayım. Bir kalkın abi çok oturdunuz. Şunu da şu yan yana olacak tamam mı? Ben bunu alıp buraya koyuyorum. Bunu da alıp buraya koyuyorum. Pis kokuyorsa yer değiştirelim bunları. Ağır kokuyorsa bunları yer değiştirelim. Tamam. Şimdi sen buraya gel. Sen buraya gel. Nefes mi alamıyorsun? Neyden dolayı? Bundan dolayı mı? O halde sen buraya gel. Sen de buraya gel. Hmm. Bak bu herkes etkiledim. Bunun yerini değiştirmem lazım. Şunu şuraya koysak mesela ya da şuraya koysak. Yan yana olmuyorlar. Tamam mutlu. Sen şuraya gel kral. Oldu. Bakalım Nat ne diyor? Özür dilerim. Sizinle tanışabilmek için çok çabaladım da. Bu şöhreti biri bana öylece verdi mi sanıyorsun? Bu karizmayı. Yeteneği. Abi ne oluyor ya? Ne havalı bir insanmış bu böyle. Hayır. Hepsini kazanmak için ne fedakarlıklar ettim. Ne yaptın lan sanki? Sanki ne fedakarlık ettin? Bana kimse yardım etmedi. Neden sana yardım edeyim? Ya bu nasıl bir düşünce ya? Sen zorlandıysan herkes mi zorlansın? Sadece tavsiye istiyor bu arada. Yardım yani elinden tut demiyor ki. Gerçek tavsiye mi istiyorsun? Oyunculuğu biz profesyonelleri bırak. O zaman hiç yeni oyuncu çıkmasın kardeşim. Mükemmel. Allah uyuz oğlum Luka'ya ya. ya. Luka bir daha karşıma çıkarsa bunu arabanın önüne atacağım. Bu ne böyle? Nat da hala gülüyor. Sen nasıl gülüyorsun böyle? Uğrunda değil herhalde. Evet burayı tamamladık. Sonraki seviye edelim bakalım. Nereye gidiyoruz? Ve tekrardan Nat geldi buraya. Cam kenarını tercih ediyormuş. Yüksek yüksek sesli müziğe katlanamıyormuş. Bakalım Nat gene hikayede bir şeyler gösterecek mi bizim için? Yüksek sesli müziğe katlanamıyorsan Nat sen şuraya bir otur tamam mı? Ben buraya sakin bir yer yapacağım. Siz de şuraya bir gelin bakalım. Çocuklar sohbet etmek istiyor. Şöyle gel ve şöyle gel. Tamamdır. Aşerle de olmak isteyen bir çocuk daha var ve burada ayakta durmayı tercih eden bir kişi daha var ve hemen burayı da tamamlayalım. Nat şu anda herhangi bir şey söylemedim. Belki de Alexis falan gelir mi buraya otobüste karşılaşır mı? Bakalım. Gene küçük küçük insanlar geldi, çocuklar geldi hep. O halde okumak isteyen kişi buraya koyalım çantasını da yanına koyalım bakalım. Yalnız olmayı tercih eden bir kişi var. Hemen buraya koyalım. Aa yalnız değil misin sen şu anda? Nasıl değilsin? O zaman sen bir dur. Senin yalnızlığını ben bir ayarlayacağım. Sen şurada uysan olur mu? Şöyle uyusan şurada. Bu burada kitap okusan hatta buraya gelse. Tamam burası çok iyi oldu. O zaman sen burada yalnız ol. Kötü kokuları sevmiyorum. Aracın gidiş yöne doğru oturmak istiyorum dediğin için sen de buraya gel. Çok fazla parfüm sıktım dediğin için buraya geliyorsun. Ebe benim ışık ile olmak istiyorum diyor. Sen de buraya gel. Tolga il olmak istiyorum diyor. Tolga kim oğlum? Tolga bu mu? Lan Tolga ne yaptın abi sen? O zaman Nat'ı buraya koyacağız. Sen de buraya geleceksin. Nat burada olamadı çünkü bu yalnız olmak istiyor. Nat sen buraya geleceksin. Nat tekrardan üzülüyor. Bu maceramın sonu mu? Ya Nat. Aslında karşına çıkan bu zorluğu bir şekilde kırmalısın ki önündeki yollar daha fazla açılsın. Yani bu şekilde hayal kırıklığına uğramaz seni üzüyor biliyorum ama bence birazcık daha güçlü olmalısın ya. Karamsar olma. Cevabın peşinde koşarken çok zaman kaybettim. Bu şekilde elim boş dönemem. Tam olarak motivasyonum bu olmalı. Ya Luka haklıysa? Belki de bu meslek bana göre değildir. Hayır hayır hayır. Sen de havalısın. Kullandığı küpe var. Eşkenar dörtgensin. Lütfen kendine güven. Londra'da oyunculuk dersleri veriliyormuş diye duydum. Belki şansımı deneyebilirim. Ha tamam ya. Oyunculuk dersine gidelim hadi. Bu ne? Sinema salonu mu? Burası farklı bir yer galiba. Bu maç muhteşem geçecek. Hadi yerimizi kapalım. Aa seyirci mi bunlar? Oturmak bizim racona ters. Bütün maç ayakta dururum ben. <laughs> tamam benim işimi kolaylaştırırsın. Aynen. Ne diye oturacağız be ya? O sandalyeleri yukarı katlasak yeridir. Ha ayakta duracaklar şurada da birilerinin önünü kapatacaklar ya. Uyuzluk için mükemmel bir hareket bu. Yaparsanız siz. Onlar da ayakta dursun o zaman. Harika bir düşünce ya. Müthişsiniz gerçekten. Yuki birinci sırada oturmak istiyormuş. Hem oturmak hem de ayakta durmak istiyormuş. Tamam Yuki gel şuraya. Senin yerin burası. Nadia ne yapıyor? Ayakta durmayı tercih ediyorum. Ev sahibi takımı destekliyorum. Şimdi ben katlayabiliyor muyum koltukları? Katlayabiliyorum. İstediğin gibi gene dizayn edebiliyorum. Peki. Atlas ile olmak isteyen bir kişi var. Yusuf seni buraya koyalım arkaya. Atlas ne diyor? Uzağı iyi göremiyorum. O zaman siz öne geleceksiniz. Şöyle olacaksınız. Bir sıkıntı var mı? Yok. Oturun abi. Arya yalnız olmayı tercih ediyormuş. Oturmayı tercih ediyormuş. Patlamış. Mısır yermiş. O zaman Arya seni, seni, şuraları da koyamıyorum. Seni buraya koyacağım. Yalnız başına orada dur. Köşede. Üçüncü sırada oturmak isteyen biri Tarık var. Tarık sen de buraya gel. Koltuk numaram neydi mi? Ha burası 4 pardon. O zaman sen buraya gel. Ayakta durmayı tercih ediyorum. İkinci sırada oturmak istiyorum. Diyen bir kişi daha. Şöyle yaparsam, şöyle koyarsam önünü kapatıyorsa yani tamam buraya koyalım o zaman şöyle yapalım böyle daha iyi oldu. Ev sahibi takımı destekliyorum. Patlamış mısır çalmak istiyorum. Bir saniye abi ev sahibi takımı desteklesen ne desteklemesen ne? Yani yerim mi önemli? Ha bu misafir takımı destekliyorum diyor. Bir saniye aklıma bir şey geldi. Mesela bu misafir takımını burada desteklesin. Yanına ev sahibi takımını destekleyeni koyayım. Kavga edecekler mi? Takımın berbat. <laughs> tamam tamam. Patlamış mısır çalmak istediği için bunu da buraya koyalım. O halde şöyle yapalım. Böyle daha iyi oldu. Oturmayı tercih ediyorum diyen bir kişi var. Seni şuraya ben bir oturtturayım. Burada dur. Oturmayı tercih ediyorum diyen bir kişi daha sen de burada otur. Işık il olmak istiyorum diyen bir kişi daha sen de burada dur. Önünü mü kapatıyor? Ah be kral yaktın beni gene ya. Sen buraya gel sen buraya gel o zaman. Ayakta durmayı tercih ediyorum. Misafir takımı destekliyorum. Üçüncü sırada oturmak istiyorum. Mesela bunu buraya koysam kavga çıkar mı gene? Takımın berbat diyor. O zaman seni buraya koyacağız ya. Şöyle bu koltuğu kaldıracağız. Sen de buraya geliyorsun. Ve Nat tekrardan buraya geldi. Davet ettiğin için sağ ol koda. Şu sıralar tat kaçırıp durdum. Kusura bakma. Nat da var ya. Hangi ülkeye giderse gitsin bir tane arkadaş buluyor oradan. Ya da arkadaşım mı var gerçekten her yerde? Cidden mi? Ketum hareketlerini havalı olmak için yapıyorsun sanıyordum. <laughs> Yok ya. Nat o havalalığa ulaşmadı henüz. Ketum mu? Hayır. Oyunculuk yeteneklerim konusunda moralim bozuktu da Nat üzgün ya üzgün olduğu için bunu yapıyor biliyoruz Sen sınıfımızın en iyi oyuncususun Nat Evrenin senin için planları var Hoyda Çok büyük konuştu Umarım haklısındır Hadi bakalım Nat en azından birazcık daha moral kazandı Koda gelmiş buraya Kulaklarım hassas diyor Nat ile olmak istiyorum diyor Ben şimdi sizi şöyle yan yana koyacağım Tamam mı? Şöyle yani berabersiniz unutmuyorum ama Önce bir dizmeye başlayalım Mesela Natalya var Kornası varmış Natalya sende neden korna var kardeşim yani Korna ile maça mı gelinir Allah aşkına? Burada Breeze var. Patlamış mısır yerim ikinci sırada oturmak istiyorum diyor. O zaman sen buraya otur. Patlamış mısır çalmak isteyen birisi varsa direkt yanına koyacağım. Sen ne diyorsun? Kulaklarım hassas. Ev sahibi takımı destekliyorum. Sen buraya gel bakalım. Ayakta durmayı tercih ediyorum. Patlamış mısır çalmak istiyorum. Misafir takımı destekliyorum diyor. Şimdi bunda da patlamış mısır var. Dördüncü sıraya otursun bakalım. Şöyle. Bunu da şöyle ayağa koyacağız. Bundan patlamış mısır çalacak. Mükemmel. Maku da ayakta durmayı tercih ediyormuş. Elizabeth ile olmak istiyormuş. Elizabeth bu. Elizabeth senin isteğinle kirli koltuğa oturmak istemiyorum. Ev sahibi takımı destekliyorum. O halde Elizabeth sen buraya gel. Ayakta durmayı tercih eden birisiysen sen de buraya gel. Mutlu musunuz? Harika. Şu orası boş kaldı ama orayı hallederim. Kornası varmış. Misafir takımı destekliyormuş. Sen gürültünü şurada yapar mısın ya rica etsem. Oturmayı tercih ediyormuş. Kirli koltuğa oturmak istemiyormuş. Sen de buraya gel. Şimdi Nat'la Koda'nın özelliklerini. Koda'nın kulakları hassas arkadaşlar. Yani şurada olabilir mi? Koda şurada olabilir ya. Not that burada olur. a birinci sırada olmak istiyor bunlar. O zaman bir saniye koda buraya gelsin. Not da buraya gelsin. Şu kornası olanı bir yere koyacağız. Şunlar rahatsız oluyor mu? Olmuyor. Bunlar rahatsız oluyor mu? Olmuyor. Gel abi gel. Tamamdır. Sen nesin? Patlamış mısır çalmak istiyorum. Ev sahibi takımı destekliyorum. O zaman sen burada otur. Sen de buraya gel. Oldu mu? Kusursuz oldu. Devam bakalım. Eğitim dersine geldim galiba. Öğretmen burada. Hepinize iyi akşamlar. Başlamadan önce notlandırma konusunun üzerinden geçmek istiyorum. Nasıl yani? Notlandırma mı? Notunuzun %70'i derse katılımınızdan ve %10'u filan notunuzdan oluşacak. Oha! Derse katılım ne kadar önemli lan. İyi de toplamı %100 etmiyor ki. <laughs> <laughs> Harbiden %20'si nerede? Burası oyunculuk sınıfı. Matematik dersi değil. <laughs> çok doğru. Çok doğru. Katılıyorum öğretmenim sana. Bağırmanıza gerek yok hocam. Ben kendime bir bardak ıhlamur çayı yapayım. Gelirken de bir de papatya çayı getir hocamıza. Şimdi gene merak ettiğimiz şeyler var. Koda Nat'la olmak istiyor? Hayır. Koda Nat'la olmak istemiyor. Nat kendisinden kopya çekilmesini sevmiyor diyor. Kendisine yardım edilmesini de sevmiyor. Nat o zaman sen şurada dur köşede. Sohbet etmek istiyor Klaus. Gel buraya. Sonra şöyle deriyi dalalım. Bu da sohbet etsin. Tamam mı? En önde. Ama öğretmen sessiz olun diyor. Aa öğretmenin de tercihi var. Tüm öğrencilerin odaklanmasını istiyorum. Tüm öğrencilerin sessiz olmasını istiyorum. Sayın hocam, yani bu olmaz. Siz buraya gelin o zaman. Oraya kadar ses gitmez. Neler oldu dökül aşko mu? <laughs> Bir daha koyacağım. Neler oldu dökül aşko ama öğretmenin şu an hoşuna gitmiyor ya. Sessizce sohbet etmek İsteyen birisi yok mu? Abi sessizce sohbet etmesi lazım. Bir saniye Haru'yu alalım şuraya koyalım. Uzağı iyi göremiyormuş. Şunları çıkartacağım tekrardan. O sohbet olayını sonra yapalım. Remy başkalarına yardım edermiş. Remy sen şurada dur. Nat'tan uzak ol. Şuraya koysam Nat'a yardım ediyor musun? Ediyor ama uzakta dursun. Örtmen ne diyor lan? Birinin dikkati dağılmış diyor. Yok hocam yok öyle bir şey yok. Aa şurada bir şey var mı? Çekmece varmış. Gene başarım verdi oyun. Alexei de uzağı iyi göremiyor. Alexey sen de buraya gel. Sonra başka birisi var mı? Uzağı iyi göremeyen başka birisi yok. Koda sen de buraya gel. Şimdi sohbet etmek isteyenler nasıl sohbet edecek? Hoca sessiz ol diyor durmadan ya. Kokan adam sen de şuraya gel. Mateo gel buraya. Lee gel buraya. Sonra sen de buraya gel. Sen de buraya gel. Curcuna çıktı sınıfta. Yok böyle bir şey. Az sohbet etmek istiyor ta anlamadık ki. Nasıl yani? Sohbet etmek istiyor olmadı mı şu an? Nasıl olacak abi başka türlü? Öğretmen sohbet ettirmiyor bunları. Bunların aralarına biri koyacağız ya. Ta tamam, sen buraya gel. Sen buraya gel. Sen de buraya gel. Bunları çapraz koyacağız o zaman. Aralara şunları koyacağız. Çok kolaymış lan bu. Uğraştık boşu boşuna. Sen de buraya gel. Ay kötü kokudan etkilendi. O zaman buraya gel. Allah bunu nereye koyacağız lan? Şunu buraya koyarsam öğretmen kızıyor o yüzden duralım. Bunu buraya koyacağız mecburi olarak. Başkalarına yardım eder diyor. Bunu da buraya koyalım. Tamam herkes memnun şu anda. Öğretmen de memnun. Devam. Natken'e geldi mesela. gene köşeye koyacağım. Bu fix ya artık. Koda tekrardan gel şuraya. Lee sohbet etmek istiyormuş. Aşık olduğu kişi Nat'mış. Lee'cim seni Nat'tan bir uzaklaştırayım ben bakayım. Şuraya koyayım seni tamam mı? Ayrı oturun. Nat'i sohbet etmek istiyor. Nat ya şuraya gelme. Victor uzağı iyi göremiyor. Victor şurada dur bakayım. Başkalarına yardım edermiş. Yardım isteyen birisi var mı? Yardım ihtiyacı var. Ve bu da deri aşık. O zaman sen buraya gel. Deri nerede? Deri burada. Deriyi uzağa koyacağız tamam mı? Deriyi de buraya koyalım bakalım. Sohbet etmek isteyen bir Nadia var. Nadia'yı buraya koyacağım kesin olarak. Duş almayı unutmuş. Başkalarına yardım eder. Yardıma ihtiyacı var. O yüzden sen de buraya geleceksin. Pis kokuyor diyor. Koda seni şöyle alsam. Olmaz. Bu arada Nat neden? Kendisinden kopya çekilmesini sevmiyor. Yani başkalarına yardım etmek istemiyor. Luka ona yardım etmedi ya. Elinden tutmadı. İnsanların kendisinin başarmasını düşünüyor. Ve kendisine de yardım edilmesini düşünmüyor. O yüzden sevmiyor onu. Çünkü kendisi başarmak istiyor yine. Nat'ın isteklerini bu şekilde yapmışlar. Burada bir bozukluk var ya. Şunu bir çıkaralım bakalım. Yani bunu şuraya koyacağım da. Nat'ı şuraya koyacağım. Olmadı. Şunu kaldır abi. Yardım ihtiyacı varmış. Tamam bunu şunun yanına koyalım. Bir tane daha yardım ihtiyacı olan bir kişi var. Yardım etmeyi seven birisi yok mu burada ya? Şunu şuraya koyalım. Aa tek bu kaldı. Duş almayı unutmuş. Başkalarına yardım eder. Yardım ihtiyacı var. Bunu buraya koysam. Nat olayı bozuyor ya. Nat sen ne gıcık bir adamsın. Nat'ı baş geri koyacağız arkadaşlar. Kafam çok karıştı. Hepsini çıkaracağım. Abicim Nat burada bir durur musun? Nat'a aşık olan kişi kim ya? Nat'a aşık olan kişi Lee. Lee şu en öne gelir misin bir ya? Nat'tan uzak dur kardeşim. En önde olmak isteyen birisi daha vardı. Uzağı iyi göremiyor. Victor sen de şuraya gel bakayım. Tamam mı? Koda sen de şuraya gel lütfen. Kötü kokuları sevmiyorsun. Başkasına yardım edeceksin. Tamam mı? Yardım isteyen birisi var mı? Var. Bunu buraya koyacağım. Şimdi derinin buralarda olmaması lazım. Başkalarına yardım eder diyor. Deri sen de şöyle en öne gel. Seni şuradaki Alexey görmesin. Klaus da başkalarına yardım eder diyor. Sen bir dur. Yardım ihtiyacı olan birisi lazım. Tamam mı şu anda bana? Yardım ihtiyacı var. Varmış. Şunu şuraya koyalım. Şimdi sohbet eden kişileri ben bu şekilde dizemem buraya. Bir tane sohbet eden buraya kötü kokuyor. Peki. Bir tane sohbet eden buraya. Sonra bir tane sohbet eden buraya. Bir tane sohbet eden buraya. Şu ortaya yardım edecek birini koymam lazım. Klaus. Koy abi. İşte bu kadar be. İşte bu kadar. Aslında bu kadar kolaymış görüyor musunuz? Bu dönem hepiniz büyük umut vaat ediyorsunuz. <laughs> Pek de vaat etmiyorlar ama öğretmenim. Yine de siz bilirsiniz. Luka sınıfıma geldiğinden beri böylesine bir potansiyel görmemiştim. Oha! Luka da mı bu sınıftan çıktı? Her neyse. Arkadaşımın New York'taki oyunculuk atölyesinde iki kişilik yer açıldı. Aha! Nat gidebilir misin oraya? Ben de onlara Nat ve Koda'yı önermeye karar verdim. İşte bu. Hem Nat hem Koda gidiyor oraya. Hadi bizi gururlandırın. Bakalım Nat oraya gidecek mi? Bundan sonraki bölüm ne acaba? Evet, uçak bileti aldığımız yere geliyoruz şu anda bakın. Yani buradan diğer ülkeye gideceğiz ya. Muhtemelen oyunculuk sınıfı da orada olacak. Bakalım neler oluyor. Canım, bir bakar mısın? Bu benim uçağım mı? Biletine bir bakayım mı gülüm? <laughs> Bak gülüm. He? Senin uçağın bu. Sıraya girmede falan yardım lazım mı? Abi ne oluyor? Gülüm diye konuşuyorlar. Bunlar eş değiller mi zaten? Neden? Yani bu benim uçak biletim mi diyor? Tanımadıkları insanları gülüm diye mi hitap ediyor bunlar? Gözlerim belki eskisi gibi değil ama gayet iyi yürüyebiliyorum. Keyfim bilir. Diyor Olivia'dan. Peki Olivia'ya bakacağım. Uçuş numaram GL45. Yani burası. Ee, Yani buraya mı geleceksin? Buraya gelsen. Ha, sıraya sokmam lazım bunu. Uçuş numaram HF97. O zaman sen oturacaksın kardeşim. Birazcık bekleyeceksin tamam mı? Bunu değiştirebiliyor muyum lan? Değiştiremiyorum. Buradan bir şeyler çıkıyor. Uçuş numaram GL45. Bunu buraya koyabiliyor muyum? Tamam parfümler etkilenmedi. Başka var mı? GL45. VIP kartı varmış. Gel o zaman buraya. VIP misin sen? VIP'ler burada olacak. Tamam. Bir tane daha VIP'li var. E sen de buraya gel. Uçuş numaran VP77. Sen buraya otur o zaman. Birazcık bekleyeceksin. Uçuş numaram GL45. Gel kardeşim. Uçuş numaram GL45. Kokuyorsun ama gel kardeşim. Uçuş numaram VP77. Gel. Uçuş numaram GL45. Parfüm kokusunu sevmiyormuş. Gel. Uçuş numaram GL45. Kötü kokuları sevmiyorum diyor. Sen etkiliyor musun oraya? Etkilemiyorsun. Uçuş numaram HF97. Yüksek sesli müzik dinlerim. Oturmaya tercih ediyorum diyor. O zaman seni de buraya koyalım. Devam bakalım. Basitti burası ya. Herkesi dizdim işte. Herkes gitti mi? Bunun bunlar gitti. Şimdi bunlar geldi. HF 97'leri dizmen gerekiyor. Bak güzelmiş. Mantık güzel. Şimdi sıranın başında olmak isteyen birisi var. Bunu buraya koyalım. Uçuş numara VP77 diyor. Tamam sen burada dur. Bu da VP77. Sen de burada dur. Bunu da buraya koyalım. Ama tabii yani gürültü istemiyor. Buraya koymam gerekiyor. Ama VIP'lerimiz vardır belki. Sıranın başında mı olmak istiyorsun? O zaman sen %100 burada olacaksın ya. Çünkü bu da sıranın başında olmak istiyor. Uçuş numarası HF97. Sıranın başında olmak istiyorum. Çok fazla parfüm sıktım. Gel bakalım Ferit. VP77 var. Hemen bunu buraya koyalım. HF97. Sen en arkada dur. Sırrının sonu ileride mi? Ne diyorsun ya? Neden üzüldün ki abi? Sırrının sonu ileride demek ne demek kardeşim ben anlamadım ya. Neyse tamam burada dur. VIP kartı varmış. Sen de burada dur bakalım VIP'li kardeşimiz. Bir kişide daha VIP kart var. O yüzden bunu buraya koyalım. Başka VIP'li olan var mı? Başka VIP'li olan yok. Şimdi uçuş numarası VP77 imiş. Sen buraya bir gel bakayım. Bu da VP77. Sen de buraya bir gel. Bu da VP77. Biniş kapısının yakınında oturmak istiyorum diyor. Sen de buraya gel. GG34 ne abi? GG34 o zaman yani şuraya koyalım. Yakında mı oluyor? Yakında olmuyor. Şöyle yapalım. Kişisel alanım diyor. Sen burada otur diyeceğim de abi hep gürültü mürültü ne diyorsunuz ya? HF97. Tamam seni şuraya koyalım. Bunlar kimmiş? Sırını sonu ileride diyorsan buraya mı gelmek istiyorsun? Ya da buraya mı gelmek istiyorsun? O zaman bekle. Sırayı ben getireyim oraya senin için. Parfüm kokusunu sevmiyormuş. Uçuş numarası HF97. Sen şöyle gel. Sen şöyle gel. Seni en arkaya koyayım ben. Ne eksik? Kim eksik? Bu mu eksik? Biniş kapısının yakınında oturmak istiyorum diyor. O zaman şöyle yapalım. Kapıya daha da mı yakın olmak istiyorsun? Ne kadar yakın olmak istiyorsun? Şöyle mi olacaksın acaba? Tamam. Onayladım gönderdim. Bu sefer şu son yolcular gelecek. Artık daha fazla yolcu gelmesin ya. VP77'ler geliyor. 3 kişi geldi. Aha. Nat'la Koda geldi son anda. Nat il olmak istiyorum diyor. Bu da Koda il olmak istiyorum diyor. O zaman sizi ben şöyle dizeyim tamam mı? Böyle durun. Parfüm kokusunu sevmiyorum diyor. Gel kardeşim. Sonra uçuş numaram VP77 diyor. Gel kardeşim. VIP'li var mı aranızda? da VIP var tabii ki. Sen şuraya gel. Bir VIP daha var. Sen buraya gel. Sıranın başında olmak isteyen birisi var. Şöyle. Sıranın başında olmak isteyen bir kişi daha var. VIP kısmına koyalım bunu da. Uçuş numaran VP77 diyor. Başkasının telefonu duymak istemiyormuş. Sen de buraya gel. Sıranın başında olmak isteyen bir kişi daha. O zaman sen de buraya gel. Nasla bunları yan yana yapacağım gene. Bunu da buraya koyalım. Yüksek sesli müzik dinlerim diyor. Bunlardan birisi başkasının telefonu duymak istemiyordu. Seni en öne koyalım. Yüksek sesli müzik dinleyeni şuraya koyalım. Önünde sıra mı var? Pardon hocam. O zaman şöyle yapacağız. Sen buraya gel. Sen de buraya gel. Kim ağır koktu? Bu ağır koktu. Jaden il olmak istiyorsan sen bir gel. Sen yani şurada jayden ile ol. Başkasının telefonu duymak istemeyen bir kişi burada olsun. Telefonunu burada olsun. Sıranın sonu ileri de biliyorum. Araya bir kişi koyacağım. Şu parfüm kokusundan etkilenmemesi lazım. Parfüm kokusundan da sadece etkilenmemesi için. Yani bunun kesin olarak en arkada olması lazım ya. Başka yere koyamam ben bunu. Ya da şöyle yapsam ağır kokuyor. Şöyle yer değiştir. Tamam oldu oldu. Kolaydı. Hemen buraya da onarlıyorum ve Nat şu anda gerçekten New York'a gidiyor. New York'a gidiyoruz. Buna inanabiliyor musun? İnanıyorum tabii. Ne zamandır manifest ediyordum. Keşke Alexis ve Val da bunu görebilseydi. Gözlerine inanamazlardı. Harbiden onlar niye yok ortalıkta ya? Ama gelir bence onlardan. Onlar da kim? Koda sen tanımıyor musun onları? Her şeyi uçakta anlatırım. Aha uçak bölümü de olacak galiba. Londra'nın özel seviyesini açtım bu arada. Bütün yıldızları topladığımız için. Şimdi hemen özel seviye gidiyoruz Şöyle seviyelere geldiğimiz zaman ve evet özel seviyemiz burada müze. Hemen müzeye geçelim bakalım. Günaydın. Ne oluyor lan? Ne? Burası kraliyet mezarı değil. Neredeyiz biz? <laughs> Firavun yerleştirmek çok komik olacak. Sonunda uyandın. En az 100 yıldır falan buradayız. Bu şey mi ya? Müzede Bir Gece diye gerçekten bir tane film vardı ya. Bölümün adı da Müzede Bir Gece. Yani ona gönderme mi? Bu bir rezalet. Hemen eve dönmenin bir yolunu bulmalıyız. Bekleyin bekleyin ben size eve göndereceğim şimdi. Sakin ol be. Orası ne kadar sıcaktı. Unuttun mu? Mısır mı? <laughs> Burası daha iyi değil mi? Hele onca kum. Öf. Hiç sevmezdim. Her yerim kum oluyordu. Diyor mumya. Şöyle etrafa bir tıklayalım belki bir şeyler çıkar. Bakalım bir şey çıkıyor mu? Çıkmıyor. Işıkları falan yakıyorum sadece. Şimdi Firavun'u seçelim abi. Mısırlıymış. Yani koleksiyonun en dikkat çeken parçasıyım. Yani seni şuraya koyacağız. Heykelim mi nerede? Şöyle aha. Ha. Seni şöyle koysam. Yani bu heykelin kafası. Tamam başka var mı lan kafa? Mısıllıyım. Oturmayı tercih ediyorum. Seni buraya koyayım. Şöyle. Sonra burada bir tane daha kafa var. Mısıllıyım. Dikkat çeken bir parçanın yanında olmak istiyorum. Duş almayı unuttum. Abi bu olmaz böyle ama ya. Bu harbiden böyle olmaz. Seni firavunun yanına koyalım bakalım. Sohbet et onunla. Ya duş almayı unutmak ne kardeşim. Heykelsiniz siz ya. Çömlekler var burada. Vazolar var. Yunanistanlıyım diyor. Yok artık. Burası neresi ya? Yani Mısırlılarla Yunanistanlıları ayıracak mıyız arkadaşlar? Mısır ülkesinden bir parçanın yakınında olmak istiyorum. Tamam buraya gel. Yunanlılar da buraya gelsin o zaman. Başka bir Yunanlı var mı burada? Var var bakın var. Yunanistanlıyım. Kötü kokuları sevmiyorum. Biri yanımda olsun istiyorum. O zaman sen buraya gel kötü koku sen de buraya gel o zaman. Bir tane daha mısırlı var. Oturmayı tercih ediyormuş. sen de buraya koyalım. Bir Yunanistanlı heykel daha. Koleksiyonun en dikkat çeken parçasıyım diyor. Mesela bunu oturtamam değil mi? Doğru. Heykeli koymak gerekiyor. Şöyle yapalım. Senin sırtın niye ağrıyor ya? Oturmayı mı tercih ediyorsun? Geç otur o zaman. Yunanistanlıyım. Dikkat çeken bir parçanın yakınında olmak istiyorum. O zaman sen de buraya gel. Yunanistanlıyım oturmayı tercih ediyorum. Sen de buraya gel. Kim şu anda eksik oldu? Bu mu? Vozo yanında olsun istemiyorum. Yer değişin abi. Şöyle olun. Tamamdır. Şu anda çok az parça geldi. Nijeryalıyım diyor. Yok artık. Dikkat çeken bir parçanın yanında olmak istiyorum. Tamam şuraya gel. Nijeryalıyım. Dikkat çeken bir parçanın yanında olmak istiyorum. Tamam şuraya gel. Beni burada kimse fark etmez mi? O zaman yani seni şöyle koyalım. Sene şöyle koyalım. Oldu mu? Nijeryalıyım. Oturmayı tercih ediyorum. Mumi yanımda olsun istemiyorum. Oturtacak biri kalmadı arkadaşlar ya. Gerçekten kalmadı. Sen şuraya gel. Sırtım mı ağrıyor? Oturmayı tercih ediyor bunlar. Sen şuraya gelsen bu da olmaz. Şunu kafasına bir şey koyamadık ya. Mısırı şuraya koysak başka bir kafa koyamıyor muyum ben? Koleksiyonun en dikkat çeken parçasıyım diyor. Şöyle koyalım. Yalnız olmayı tercih ediyorum diyor. Seni şuraya koyalım. Bu kaldı abi. Mumya yanımda olsun istemiyorum diyor. Yani şunlardan birisi gidebilir mi? Kötü kokuları sevmiyorum. Biri yanımda olsun istiyorum. O zaman sen buraya gel. Sen de buraya gel tamamdır. Artık son bölüm burası ve birazcık kalabalık olarak geldiler. Mısırlı bir mumya daha geldi. Dikkat çeken bir parçanın yanında olmak istiyor. Sen buraya gel o zaman. Nijeryalıyım. Biriyle konuşmak istiyorum. Sen buraya gel. Sana bir bakacağım senin tercihinle. Oturmayı tercih ediyormuş. O zaman seni şöyle yapacağım. Tamam mı? Nijeryalıyım. Dikkat çeken bir parçanın yanında olmak istiyorum diyor. Sen buraya gel. Nijeryalıyım. Yunanistan ülkesinden bir parçanın yanında olmak istiyorum. Seni buraya koyacağım. Araya bir tane Yunanistan koyabilir miyim? Yunanistan var mı? var. Oturmayı tercih ediyor bu. Dikkat çeken bir parça diyor. O zaman seni buraya oturtalım. Başka Gevezeliğe katlanamıyorum diyor. Sen burada ol, bu da mutlu olacak. Şu an burada gevezelik yapan da yok. Kötü kokuları sevmiyorum diyor. Sen de buraya gel. Mısırlıyım. Nijerya ülkesinden bir parçanın yanında olmak istiyorum diyor. O zaman sen buraya gel. Sen Nijeryalı değilsin mi diyor? Nijeryalı yok mu burada? Yalnız olmayı tercih eden birisi varmış. Sen de burada dur. Şimdi şuradan Nijerya'ya bir parça bulacağız arkadaşlar. O zaman şöyle. Nasıl olacak bu? Şöyle, şöyle. Tamamdır. Bu Nijeryalıydı ya onu aldım buraya koydum bitti gittim. Evet müzede bir gece bölümünün son aşamasını da tamamladık. Şu anda bu bölümün de son kısmını geçmiş olduk. 36 yıldızımızı alıyoruz. Artık Londra'da bitti. Sıradaki bölümümüzde New York'a adım atacağız. Bakalım New York'ta neler olacak. Hemen şöyle göstereyim size. Gene 6 aşamalık bir bölüm ve Nothing hikayesi bizleri bekliyor olacak. Şimdilik bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.